Geçtiğimiz günlerde fırın tarzıyla adından söz ettiren Yağmur Tanrısevsin özel hayatıyla gündeme geldi. Yağmur Tanrısevsin'in Galatasaraylı futbolcu Barış Alper Yılmaz ile aşk yaşadığı iddia edilince oyuncu hemen açıklama yaptı. Aşkın kendisinde birçok tanımı olduğunu söyleyen Yağmur Tanrısevsin, mesela yaşama aşkı, doğaya, hayvanlara, insanlara olan aşk. İçinde tutku barındıran her şey benim için aşktır diyebilirim şeklinde konuşmuştu. Güzel oyuncu şimdilerde ise aşk iddialarıyla gündemde. Yağmur Tanrısevsin'in Galatasaray'da forma giyen futbolcu Barış Alper Yılmaz ile yeni bir aşka yelken açtığı yönünde iddialar ortaya atıldı. Geçtiğimiz günlerde Galatasaray'ın maçını tribünden izleyen Yağmur Tanrısevsin'in maça Barış Alper Yılmaz için gittiği ileri sürüldü. İddiaya göre Yağmur Tanrısevsin ile Barış Alper Yılmaz, birlikteliklerini yakın zamanda ilan etmeye hazırlanıyordu. Yağmur Tanrısevsin, söz konusu iddia ile ilgili bir açıklama yaptı. İlişki iddiaları gerçeği yansıtmaktadır. Herkesin bildiği gibi, sporun her dalını seven biri olarak izlediğim bir maç üzerinden yapılan kurgu habere kamuoyunun itibar etmemesini rica ederim. Saygılarımla.